Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar <laughs> bugün biraz geç kaldım. Çiçek siparişi verdim. Buradan öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, hani gelip de biten tür vardı, yetmemişti. Renkli yapraklı arkadaşlar. Ondan yine bir saksı sipariş verdim. beş köklü gelecek arkadaşlar. Ama fiyat olarak hani çok uygun beklemeyin. Çünkü saksısı iki bin beş yüz T L arkadaşlar fiyat olarak. O yüzden kök ayrımı yapacağım. Ee, yani dediğim gibi ona göre geldiğinde fiyatlandıracağım. Bekleyenler vardı. Ona göre fiyat vereceğim arkadaşlar. Şu güzellikleri göstermek istiyorum. Şöyle masa üstünde kalanlar. Biraz toparladım buraları. İsteyenlerin çiçeklerini ayırdım. Onları da inşallah paylaşacağım. Şöyle şuradan şu türden de gelecek arkadaşlar. Yine kök ayrımı yapacağım. Bakın bu şekilde üç yüz elli T L fiyatı. Hani istiyorsanız, beklemek istemiyorsanız bunu da alabilirsiniz. Şöyle bundan gelecek. Şöyle bu da çok güzel. üç yüz elli dediğim gibi. Bunu ilk defa getirmiştim. Şöyle kalmadı. Şu farklı bir tür.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben çok sıkıldım.
Tamam, geliyorum. Bundan da iki tür kaldı arkadaşlar şu şekilde. Yani iki tane kaldı. Bunlar iki yüz. Şöyle göstereyim bakın. Bu da çok güzel bir aglonema. Bu farklı. Bu farklı arkadaşlar. Yaprakları daha büyük yapraklı bu. Deseni de farklı şekilde. Bundan inşallah kendime de ayırmayı düşünüyorum. Çeşit olarak şöyle şu var. Bu sekiz yüz arkadaşlar bunun fiyatı. Bundan yok, devam yok bunun arkadaşlar. Bu son bir tane büyük var. Ondan gelmeyecek maalesef. Şunlar var dediğim gibi iki yüz. Bu üç yüz elli, sekiz yüz. Yaprak güzelleri var. kırk T L çelik olarak. Şöyle. Şöyle kırk T L arkadaşlar. Büyük bir tane kaldı. Küçüklerinden var. Şöyle. Şurada. Bunlar da otuz. Şu kırk. Şöyle bir tane Benjamin kaldı elimde. Son bir tane arkadaşlar. Bundan da yok başka. Şöyle yüz T L fiyatı. Şöyle kratonlar yüz elli. Bir tane şöyle yüz yirmilik kivi var elimde. Bu da aglonema kivi. Küba kekiği var yüz. Dua çiçeği var üç yüz T L bunun fiyatı.
Anne!
Efendim anneciğim. Şöyle begonyalar yüz T L arkadaşlar.
Ben çok sıkıldım.
Tamam, geliyorum anneciğim. Sen içeri git hadi. Şöyle bakın, bu da çok güzel yaprakları.
Anne onun şeyi kopmuş.
Bu da sukulent türü.
Teyzelerin şeyi kopmuş.
Evet anneciğim.
Neyi kopmuş?
Bilmiyorum ki.
Bunu.
Şöyle.
Fırtına, fırtına mı yaptı? Fırtına.
Evet. Çok soğuk değil mi hava? Yağmurlu.
Evet.
Şöyle bir tane bundan kaldı.
Yürümem.
Bundan gelmeyecek. Bundan da gelmeyecek.
Baba da tatlı.
İsteyenler varsa elimde son kalanlardan. İsteyenler vardı. Bunlardan ayıracağım. Evet, isteyenler vardı. Şöyle bir tane ayırayım. Şöyle bir tane hoya var arkadaşlar. yüz T L. Sukulentler elli. Şu çift rozetliyi de kim istemişti? Aklımda değil. Dönüş yaparsa sevinirim. Şöyle e, mor kadife çiçeği arkadaşlar. Bakın form olarak çok güzel. Çift gövdeli bu. Şöyle yüz T L arkadaşlar. Şöyle ekran resmi alın. İsteyenler varsa. Şöyle gerçekten çok güzel bir tür. Ee, şöyle bir türüm var arkadaşlar. Böyle bu da yüz T L fiyatı. Şöyle e, kauçuklardan var. Bu da yüz.
Anne.
Aglonema kivi büyük. Şöyle göstereyim. Onluk saksı da bu. Şu şekilde yüz elli arkadaşlar fiyatı.
Anne.
Efendim anneciğim.
Muz yiyebilir miyim?
Tamam, yiyebilirsin.
Poğaça yiyebilir miyim?
Poğaça yok ki anneciğim.
Şey yiyeyim mi? Muz.
Evet, muz yiyebilirsin.
Tamam, alayım o zaman.
Ama onu abla yıkasın muzu. Şöyle bakın arkadaşlar.
Tamam. Kutumu da getirdim.
Ee, tamam.
Kocaman kutu getirdim.
Bunlar da yüz T L fiyatı. Şu bir tane son kaldı.
Ben de masayı örteyim.
elli T L bunun fiyatı.
Masayı örteyim ben.
Tamam anneciğim, video çekiyorum.
Tamam.
Şöyle turuncu atlas elli. Şöyle dikensiz milli arkadaşlar. Fide seksen T L fiyatı. Dua çiçeğinden iki tane var demiştim. Bir de bu. Şu şekilde.
Dolapta muz alayım.
Böyle iki tane var elimde.
Dolapta muz yok.
Şurada melek kanatları var yüz. Şunlar elli arkadaşlar.
Dolapta muz yok mu?
Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Esmoş'un muzunu <laughs> verdim. Şöyle bakın kar yağdı çiçekleri var. Bunlar da yüz T L fiyatı. Şöyle bakın. Şöyle iki gövdeli. Anca toparlandılar. Bana gelirken bayağı bir kötülerdi. Şunlar var yüz otuz. Şöyle. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın beyaz çizgili alacalı bu şekilde. Bunlar da yüz otuz. Şöyle zamiyalar var iki yüz. Şu şekilde bakın. Böyle dört gövdeli yine onluk saksıda. Şöyle iki yüz T L arkadaşlar fiyatı. Şuradan şöyle e, bu da monstera türü. Bu köklü arkadaşlar yüz T L. Şöyle kökünden ayırabilirim İsteyenlere. İsteyenlere e, şöyle çelik olarak hani kökleniyor, istiyorsanız o şekilde de çelik olarak da alabilirsiniz. Bu şekilde. Şundan e, bundan da ayıracağım arkadaşlar. Köklü yüz T L arkadaşlar. Böyle. Dediğim gibi şunlar iki tane kaldı. iki yüzlük. Şu üç yüz elli. Şöyle bunlar yüz, üç yüz elli T L sukulentler. Paskalyalar yüz arkadaşlar. Kadife çiçekleri dediğim gibi şöyle yüz. Şunlar yüz. Şunlar yüz. Kivi yüz elli. Bunlar yüz. iki yüz. yüz, iki yüz, yüz, iki yüz diyorum. <laughs> elli. elli de varmış. <laughs> Şöyle bir yandan Esma Gül'e gülüyorum. Kusura bakmayın. Şöyle şunun güzelliğine, rengine bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah peperemio variegata türünden. Şöyle saksıya geçirmiştim.
Çok güzel büyüdü. Şöyle bundan da satışını yapmıştım. Alan arkadaşlar oldu. Bundan bakalım yine olmadı. Tekrardan bir sipariş verebilirim. Şurada ayırdıklarım var. Burası Meryem Hanım'ın. Şunlar Fatma ablacığımın. Şimdi içeri geçeceğim arkadaşlar. Oradan da bir paylaşım yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi içerideyim. Şöyle yine bir masa dolusu mutluluk. Bugün sanırım dokuz tane paket yaptım. Ee, yaptım ama sabahtan yine tekrardan siparişler geldi. Onları ayırdım arkadaşlar. Aslında akşamdan gelen sabahla birlikte. Şöyle e, yer açıldıkça ayırdım. Şöyle e, balkonda olanları buraya aldım. Şöyle İftariye ablacığımı şunu dün ekleme yaptı. Begonya. Şöyle sukulentleri var. Özel tür bunlar. Bu şekilde. E, bunlar da ay ismini unuttum. Bunlar inşallah yarın gidecek. Şöyle bunlar da bunlar Hanife Hanım'ın dün akşam istemişti. Şöyle ayırdım. Burada da arkadaşlar e, Selvi Hanım'ın şöyle bugün öğlen saatlerinde istedi şu aglonemayı. Şöyle Japon balığı, kalp kalbi, kivi. Burada da bunlar Zeynep Hanım'ın sukulent bekliyoruz. İnşallah yarın gelecek sukulentler. Böyle inşallah kargosunu çıkarırım. Burada da Semra ablacığımın şöyle arkadaşlar. Burada Yeter ablacığımın sukulent de ekleyeceğiz. Şurada Hülya ablacığımın şöyle göstereyim. Burada da arkadaşlar isim neydi unuttum, inanın unutuyorum isimleri. O kadar çok hani yazışıyorum ki WhatsApp'tan. Şöyle o yüzden kağıt koyuyorum, not kağıt koymamışım. Ama isim olarak unuttum, kusura bakmayın. Şöyle şunlar e, Beyhan Hanım'ın şöyle yine sukulent istemişti. Ekleme yapacağız. Şunlar Kadriye ablacığımın. Bunlar da yeni geldi. E, Reyhan Hanım'ın şöyle. Nagihan Hanım sağ olsun yardımcı oluyor sipariş vermesine. Görüştük, tanıştık. Şöyle şunlardan alacak inşallah. İlk siparişi olacak. Bu şekilde. Kılçık atlas da istedi ama yok maalesef. Şunları ayırdım kendisine. Bu şekilde.
Şurada elimdeki türler arkadaşlar. Şu da şöyle ayırdıklarımdan. Şurada e, bunlar da ay isim neydi? Gel şurada yazar. Ay unutuyorum bir anda. Kusura bakmayın. Aliye Hanım, evet. Aliye Hanım'ın şöyle ayırdım. Şurada satışta olan türler. Efendim anneciğim. Böyle arkadaşlar. Bunlar episkiya. Şöyle elimde olan episkiyalardan. Bakın çok güzeller. Yaprakları harika. Şöyle şundan bir tane kaldı elimde. Bebekli bakın. Bugün de hava çok kapalı, çok yağmurlu, çok soğuk. Bir anda sanki kış geldi. Üzerimde yelek var. <laughs> Üşüdüm yani. Şurada böyle menekşeler var arkadaşlar. Şunlar da çok güzel.
Yemeği bitirdim anne.
Aferin sana. Şundan bir tane var.
Bitirebiliyorum.
Şöyle göstereyim. Kocaman bakın çok güzel.
Nasıl burada her şey yok?
Kendi şeyi küçük yap, e, bardakta. Şöyle bu şekilde Picasso yapraklı. Bunlar e, yüz otuz arkadaşlar fiyatları. Şunun da çiçekleri harika.
Ben bunu katlıyorum.
Şöyle katlı e, pamuk şeker renginde çok tatlı çiçekleri var. Bundan da bir tane kaldı. Yani elimde e, dört çeşit <clears throat> dört çeşit var. Ses bazen kısılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki acaba sigara mı içiyor mu? Yok. Ay asla. Sigaradan nefret ediyorum. Kokusu bile beni rahatsız ediyor. Ama öyle ses tellerimde mi artık böyle bir kısıklık oluyor bir arada.
Ay, suyumu içeyim. Çok susadım. Ay, nerede su varmış bunların?
Şöyle bunlar var yüz otuz arkadaşlar.
Sıkıştı.
Şu Difenbahya bakın bu da çok güzel. E, bu satışta değil tabii ki benim. Kendime ayırmıştım. Bundan tabii ki satışını yapmıştım. Ne oldu anneciğim? Şu Monstera. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın şuradan yaprak yine dal veriyor. Şuradan tekrardan sarkacak inşallah.
Şurada kohleralar var. Şu Ayşe Hanım'ın ayırmıştım. E, sukulent de ekleyeceğiz ona. Şöyle bunlar benim bir köşem.
Çantama koydum.
Tamam anneciğim. Şurada sarı arkadaşlar. Elimde beş tane kaldı sarı açan türden. Bunlar yüz T L fiyatı. Burada karışık. Vişne renginde var. E, turuncu renkte var. E, mürdüm var arkadaşlar. Mürdüm. Şu, ama şu türün e, bilmiyorum ne renk açıyor tam olarak. Bir renk var ama yani bir tür var ama onu bulamadım. Çiçekli resmini. Şöyle. Bu şekilde şu verigata türünden çok güzel bir tür. Şöyle bakın. Bu benim kaç yıllık çaydanlığım biliyor musunuz? Yani çocukken dayım bana hediye almıştı. Bunun altı da var arkadaşlar. Tabii ki çocuklar <laughs> halletti. Önce büyük kızım, sonra Esma Gül. Bununla oynamak isteyince tabii kırdılar biraz. Şöyle dayım almıştı bana doğum günü hediyesi. <clears throat> Yani bir en az yirmi beş yıllık vardır. Şöyle burada da şu türden de e, çok satışını yapmıştım. Bu da çok güzel bir maranta türü. İnşallah gelirse bundan da almak istiyorum. Bu şekilde. Bakın rengine. Böyle arkadaşlar. Bugünlük videom. Şöyle bakın masa doldu. İnşallah yarın yine e, kargolara çıktıkça, çıkmadan paket yapınca arkadaşlar gruptan paylaşıyorum, durumdan paylaşıyorum. Oradan da görebiliyorsunuz. Hem çiçeklerinizi hem bütün çiçek dostlarımız görebiliyor. O şekilde paylaşım yapıyorum. Böyle. Yarın e, sukulentler gelecek. E, yarın salı, çarşamba günü de inşallah dediğim gibi aglonemalar gelecek arkadaşlar. İki tür gelecek. Balkondaki yeşil olan, bir de e, geçen hafta gelen renkli olan türden gelecek. Şu, şu türden bakın burada var. Bu türden gelecek inşallah. Bundan gelecek. Bekleyenler vardı. Şöyle göstereyim. Ondan e, yani beş adet olacak satışta. Beşli çünkü beş köklü, büyüklü, küçüklü. O şekilde. Yani küçük e, bir tane çıkıyor. İşte boyutuna göre değişiyor arkadaşlar. O şekilde çünkü dediğim gibi iki bin beş yüz lira saksısı yani. E, çok uygun beklemeyin. Aglonemalar pahalı türler.
Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.